Sıfırdan matematik öğrenmeye hoş geldiniz arkadaşlar. 30 günlük kampımızda matematiğiniz sıfırsa bunu belli bir temel atmış duruma getireceğiz arkadaşlar. Kampımızda arkadaşlar kitabımızla ilerleyeceğiz. Kitabımız arkadaşlar sıfırdan başlayanlara aktif matematik kitabıyla ilerleyeceğiz. Kampımızın bölümleri şu şekilde oluşacak. Arkadaşlar öncelikle temel işlem yeteneği dediğimiz işlem yeteneği bölümleriyle verilen 1A, 1B, 1C ünitelerine bakacağız. Bu ünitelerde arkadaşlar öncelikle 4 işlem, daha sonra rasyonel sayılar, daha sonra ise denklem çözme kısmını öğreneceğiz arkadaşlar. Bu 3 bölümü bitirdiğimizde matematiksel işlem yapabilir duruma gelmiş olacağız. Kampımızın daha sonraki aşamalarında ise arkadaşlar bu öğrendiğimiz konuları uygulayarak temel kavramlardan başlayıp problemlerin sonuna kadar getireceğiz. Böylelikle 30 günde güzel bir matematik kampı, güzel bir matematik temeli bitirmiş olacağız. Arkadaşlar kampımızın ilk bölümünde işlem yeteneği dediğimiz kısımda Aktif Matematik kitabını kullanacağız. Ben çözümlü kavrama sorularını tekrar çözeceğim. Kitapta olan soruları tekrar çözeceğim. Uygulama ve pekiştirme sorularını sizlere ödev olarak bırakacağım. İlk bölümü bitirdikten sonra işlem yeteneği 1A, 1B, 1C bölümlerini yani ilk 154 sayfayı bitirdikten sonra TYT'nin, KPSS'nin, DGS'nin, ALES'in yani girilecek bütün sınavların temeli olan sayılar kısmının ilk ünitesi temel kavramlara başlayacağız. Arkadaşlar daha sonra ek kitap olarak isterseniz kuvvetlendiren matematik kitabını da kullanabilirsiniz. Kampımızın ilerleyişi genel anlamıyla ilk 154 sayfayı bitirdikten sonra temel kavramlardan aktif matematikten video dinleyeceğiz. Aktif matematikteki soruları çözeceğiz. Daha sonra kuvvetlendiren matematikteki soruları çözerek seviyemizi sıfırdan alıp 10-15 net, hatta iyi hazmedersek 20 nete kadar getirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar kampımızın içeriğini görmek için kamp içeriği için hazırladığımız dokümana bir geçiş yapalım. Arkadaşlar kamp içerik dokümanımızı açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Açıklamalar kısmında dokümanı indirdiğinizde dokümanın içerisinde arkadaşlar hangi video kaç dakika, hangi bölümü kaç dakikada çözmenizle ilgili size arkadaşlar detaylı bilgiler vermiş olacağız. Kampımızın 0. günü şu içinde bulunduğumuz video. Kampımızın birinci gününe baktığımızda arkadaşlar, birinci gününe baktığımızda bu işlem yeteneği dediğimiz bölüme bakacağız. Tam sayılarda toplama çıkarma işlemiyle başlayacağız. 33 dakikalık bir videodan sonra Aktif Matematik kitabının 7 ile 12. sayfalar arasında olan uygulama bölümü sorularını çözerek ilk günümüzü bitirmiş olacağız. İkinci günüme geçtiğimizde arkadaşlar tam sayılarda çarpma bölme işleminden sonra Aktif Matematik kitabındaki uygulama bölümü yani çözümlü soruların yanındaki sorulardan 13 ve 22. sayfaları çözeceğiz.
Daha sonra arkadaşlar 23 ve 26. sayfalardaki konu testi 1 ve 2'yi çözeceğiz. Arkadaşlar kampımız bu şekilde ilerleyecek. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar rasyonel sayılar, ondalıklı sayılar, harfli ifadeler, denklem çözme kısmını bitirdikten sonra artık çift kitap kullanmanızı tavsiye edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz tek kitapla devam edersiniz ama birbirini tamamlayan bu iki kitabı kullandığınızda matematiğinizi sıfırdan alıp orta seviyeye yakın duruma getirmiş olacağız. Arkadaşlar ilk 12 gün Aktif Matematik kitabının ilk 154 sayfasını bitirdikten sonra temel kavramlar ünitesi ile kampı iki aşamalı hale getireceğiz. Öncelikle temel kavramlar ünitesi 13. günün birinci videosunu izliyoruz arkadaşlar. Bu video yaklaşık 44 dakika. Daha sonra Aktif Matematik kitabından 155 ve 162. sayfalardaki uygulama bölümünü çözüyoruz arkadaşlar. Daha sonra temel kavramların kalan kısmı olan 13. günün ikinci videosu olan videoyu izliyoruz. Daha sonraki aşamada arkadaşlar aktif matematiğin uygulama ve test kısımlarını bitiriyoruz. Sonra da arkadaşlar kuvvetlendiren matematik kitabında 7 ile 33. arasında bulunan 13 testi bitiriyoruz. Arkadaşlar kampımızın en ağır ve en yorucu kısmı bu birinci ünite. Birinci ünite önemli bir ünite arkadaşlar çünkü temel sayı kümeleriyle ilgili bilgiler var. Ardışık sayılar var. Tek çift sayılar var arkadaşlar. Sayı kümeleri var dediğimiz gibi. Asal sayılar, faktöriyel, yani kapsamlı bir ünite. Her sene sınavda bu üniteyle ilgili 2 ya da 3 tane soru karşınıza çıkacak. Bu günü bitirdikten sonra, bu ağır günü bitirdikten sonra biraz rahatlama gelecek. İkinci ünitemiz olarak basamak kavramına geçiş yapıyoruz. Basamak kavramını öncelikle videosunu dinliyoruz. Daha sonra Aktif Matematik kitabındaki basamak kavramları ünitesinin uygulama bölümünü çözüyoruz. Sonra ünite sonu testlerini çözüyoruz. <clears throat> Son aşamada ise kuvvetlendiren matematik kitabında 34 ve 39. sayfalardaki test 1 ve test 2'yi çözüyoruz. Arkadaşlar kampımız bu şekilde. Önce aktif matematik videosu, sonra aktif matematik kısımdaki uygulama ve konu testleri, daha sonra kuvvetlendiren matematik kitabını çözdüğümüzde problemlerin sonuna kadar bu şekilde ilerlediğimizde bir matematik temeli atmış oluyoruz. Son günde grafik problemleri geçerek arkadaşlar grafik problemleri yine videosunu dinliyoruz. Aktif matematik uygulama bölümü, aktif matematik testleri, daha sonra kuvvetlendiren matematik kitabıyla olayı bitirmiş oluyoruz ve problemlerin sonuna kadar bitirmiş oluyoruz.
Aktif Matematiğin tamamlayıcı kitabı olan Aktif Matematikten hemen çözülünce gayet işlevsel olan Kuvvetlendiren Matematik kitabı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Kitabı kurgularken aktif matematiği bitiren bir öğrencinin devamında kuvvetlendiren matematiği çözdüğünde kolaylıkla orta seviyeye doğru ulaşmış olacak. Sizlere kuvvetlendiren matematiğin işleyişi hakkında bilgi verecek olursak, mesela basamak kavramı ünitesi arkadaşlar. Kitap iki bölümden oluşuyor. Klasik bölüm ve yeni nesil bölümü. Arkadaşlar basamak kavramında önce klasik bölümü bitiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar basamak kavramının yeni nesil bölümüne geçiyoruz. Soruların çözümleri için Aktif Çözüm mobil uygulamasına bakabilirsiniz arkadaşlar. Aktif matematik kuvvetlendiren matematik kombinini uyguladığınızda dediğim gibi arkadaşlar 30 gün içerisinde bir matematik temeli atıp netlerimizi sıfırdan 15 nete getirmiş oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, kampımızın açıklama kısmına kamp işleme şeklinde PDF'i atıyorum arkadaşlar. Word, Excel dosyası ya da PDF şeklinde bakabilirsiniz. Kampımızı düzenli bir şekilde takip ettiğinizde çok rahat bir şekilde arkadaşlar matematik temelini beraber atmış oluyoruz. Arkadaşlar hepinize kolaylıklar diliyorum. Kampta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.